Merhabalar. Şimdi integral ile ilgili iki soru çözeceğiz birlikte. Öncelikle tan x'in integralini, ardından da tan kare x'in integralini çözelim. Tan x'in integraliyle başlayalım. Şimdi integralimin içinde sadece tan x var. Tan x'i trigonometrik ifadelerden dolayı sin x bölü cos x şeklinde yazabilirim, değil mi? Ardından değişken değiştirme yönteminden cos x'e u dersem eksi sin x dx eşittir du olur. Ve integralimin içini buna göre düzenlediğimde eksi du bölü u gelir. Buradan eksi ln u artı c sonucuna ulaşırım. Peki son olarak u yerine ne demiştik? Cos x. Cos x'i yerleştirdiğimde cos x artı c sonucuna ulaşmış olurum. Şimdi tan kare x'in integraline bakalım birlikte. Tan kare x'i gördüğümde acaba tan kare x'i nasıl elde edebilirim şeklinde bir soru sormamız gerekiyor kendimize. Yani neyin türevi tan kare x gibi bir şey olur diye bir soru yönelttiğimizde tan x'in türevini düşünelim arkadaşlar. Tan x'in türevi neydi? 1 artı tan kare x'ti değil mi? O zaman ben şu integralimin içine 1 ekleyip 1 çıkarırsam tan x'in türevine ulaşmış olurum. Şimdi tekrardan düzenleyecek olursam tan kare x artı 1 dx eksi 1 dx şeklinde yazabilirim. Buradan tan x gelir. Eksi buradan da x gelir. Artı c'yi de unutmuyoruz belirsiz integrallerde. Bu şekilde hem tan x'in hem de tan kare x'in integralini alabiliriz.